Ee, Sena benim adım. Pamukkale Üniversitesi'nden katılıyoruz Hazar takımı olarak. Ee, heyecanlıyız bayağı. Verilerimizi aldık. Şu an arkadaşlar görüntüleri kontrol ediyor. Görüntü verilerini.
Şu an bir uyarı geldi. Bir dakika. Arkadaşlar şu an kameradan da görüntü alıyoruz dedi.
Evet, almaya çalışacağız. Canlı yayın yapmaya çalışacağız bir aksiklik çıkmazsa.
Ee, siz de
Ee, kendi YouTube e, hesabımızdan da yayınlayacağız onu.
hem roketi uçuracağız hem de aynı anda bunu yayınlayacağız diyorsunuz.
<laughs> Evet, aynen, aynen. Umuyoruz öyle olmasını.
Evet, bunu da söyleyebilirsin bu arada. Hangi YouTube kanalı, nerede, onu da paylaşabilirsin bizimle.
Ee, YouTube'a Hazar takımı yazarlarsa e, canlı yayınımıza ulaşabilirler. Aynı zamanda karadan da görüntü kaydı alacağız. Roketimizin içinde iki çeşit kamera var. Ee, bir tanesi görüntü kaydı alacak. İniş yaptıktan sonra izleyebileceğiz. Ötekisiyle de canlı yayında e, veri almayı planlıyoruz.
Geri sayımı gerçekleştireceğiz ve yarının güvencesi gençlerimiz ilk takımla birlikteyiz. Dört takımla birlikte birazdan Türkiye'de ilk defa bir ilki gerçekleştireceğiz ve altı bin metrede yüksek irtifa roket fırlatmasını gerçekleştireceğiz. beş yüz on altı başvurudan seksen ikisi finale kaldı. seksen iki takımdan yedisi lise, bir vakıf, yetmiş dördü üniversite olmak üzere sekiz gün boyunca Aksaray'da Hisar Roket Atış Alanı'nda bizlerle birlikteydiler.
Bir, ateş!
Diyoruz. İşte Pamukkale Üniversitesi.
Hadi! Abi! Abi! Oğlum gözükmüyor, dürbünle bile gözükmüyor.